Merhaba, bugün sizin için Van ve ilçelerindeki emlak danışmanlığı dünyasına odaklanan oldukça ilginç bir analizi konuşacağız. Elimizdeki kaynak, yani bu analiz, bölgenin kendine has piyasa dinamiklerini, fırsatlarını ve tabii başarılı olmak için ne gibi stratejiler gerektiğini inceliyor. Eğer Van emlak piyasası ilginizi çekiyorsa ya da hani bu hareketli pazar hakkında şöyle hızlıca bir bilgi sahibi olayım diyorsanız, bu sohbet tam size göre. Baktığımız metnin başlığı da Van merkez ve ilçelerinde emlak danışmanı olmak. Analiz, Van'ı neden bu kadar dinamik bir pazar olarak gördüğünü de sıralıyor. İşte stratejik konumu var, 100. Yıl Üniversitesi'nin etkisi, sonra turizm potansiyeli, Van Gölü, tarihi doku falan. Devam eden kentsel gelişim projeleri var, deprem sonrası yenilenme ihtiyacı zaten malum. Bir de tabii özellikle dikkat çekici olan İran ve Irak'tan gelen yabancı yatırımcı ilgisi. Yani hepsi bir araya gelince piyasa bayağı canlı. Hatta şöyle çarpıcı bir veriyle başlasak mı? Analiz, TTBS yani Taşınmaz Ticareti Bilgi Sistemi verilerine dayanarak Van genelinde tam 315 emlak işletmesi olduğunu söylüyor. Ama daha da ilginci ne biliyor musunuz? Bunların ezici çoğunluğu yani tam 277 tanesi sadece tek bir ilçede, İpek Yolu'nda.
Evet, o yoğunluk çok dikkat çekici. Gerçekten.
Değil mi? Bu bile hani tek başına bize bir şeyler anlatıyor sanki. Hadi o zaman bu yoğunlaşmanın ve genel piyasanın detaylarına biraz daha yakından bakalım diyorum. Şimdi Van emlak piyasasının nabzı anladığım kadarıyla merkez ilçeler olan İpek Yolu, Tuşba ve Edremit'te atıyor. Ama tabii diğer ilçelerin de kendine özgü durumları var. İlk olarak şu merkez ilçelere, özellikle de o inanılmaz yoğunluğun olduğu İpek Yolu'na bir odaklanalım mı? Nasıl bir yer İpek Yolu, nasıl bir profil çiziyor?
İpek Yolu, evet, tam olarak Van'ın kalbi diyebiliriz. Yani ticari hayatın merkezi orası. En işlek caddeler, mağazalar, iş merkezleri hep orada. Aynı zamanda şehrin o eski yerleşim dokusu da orada. İşte Hafiziye, Bahçıvan, Ali Paşa gibi daha köklü mahalleler. Ama bir yandan da yeni yapılan lüks konut projeleriyle eski yapılar iç içe geçmiş durumda.
Yani hem eski hem yeni bir arada.
Aynen öyle. Dolayısıyla burada bir emlak danışmanı için uzmanlaşma alanları da bayağı çeşitli aslında. Mesela bir yanda ticari gayrimenkuller çok hareketli. Dükkanlar, ofisler, depolar. Diğer yanda merkezdeki o eski yapıların dönüşümü meselesi var. Kentsel dönüşüm projeleri önemli bir gündem maddesi. Bir de tabii özellikle 4+1, 5+1 gibi daha büyük, yüksek fiyat segmentindeki yeni lüks konutların satışı da İpek Yolu'nun öne çıkan dinamiklerinden.
Anladım. Yani hem ticari hem de üst segment konut piyasası. İkisine de hakim olmak lazım orada.
Kesinlikle İpek Yolu'nun olayı bu biraz.
Peki, şehrin o yoğun merkezinden sonra Van Gölü kıyısındaki Edremit'e geçelim. Orada manzara bayağı değişiyor olmalı. Kulağa çok daha farklı bir potansiyel gibi geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Edremit bambaşka bir dünya adeta.
En büyük cazibesi tartışmasız Van Gölü kıyısında olması. Bu durumda ilçeyi özellikle yeni ve lüks konut projelerinin, hatta böyle villa kentlerinin geliştiği bir bölge haline getirmiş durumda.
Evet, o göl manzarası faktörü.
Tabii, analizin altını çizdiği önemli bir nokta da şu, 2011 depremi ve sonrasındaki pandemi süreci insanların yaşam tercihlerini bayağı bir değiştirdi. Yani müstakil yaşama, daha geniş, ferah evlere olan talep arttı.
Hı hı.
Villaların ve müstakil konutların satışı. Bu başlı başına bir uzmanlık alanı bence. İkincisi, bu yeni gelişen sitelerin profesyonel yönetimi. Yani site yönetimi ve bu sitelerdeki konutların kiralanması hizmetleri. Üçüncüsü de bölgenin turizm potansiyelini de düşünerek belki daha çok yazlık veya dönemsel kısa süreli kiralamalara odaklanmak.
Turistik kiralama yani.
Evet, yani Edremit'in anahtar kelimeleri lüks, manzara, müstakil yaşam ve tabii niş kiralama pazarları.
Anladım. Peki ya üçüncü merkez ilçe Tuşba? Analiz burayı daha çok üniversiteyle ilişkilendirmiş sanırım, doğru mu? 100. Yıl Üniversitesi yani YYÜ.
Evet, Tuşba'nın kimliğini büyük ölçüde YYÜ'ye olan yakınlığı belirliyor. Bu durumda ilçeyi özellikle öğrenciler ve üniversite personeli için cazip kılıyor. Buna bağlı olarak da yeni yerleşim alanları hızla gelişiyor orada. Bir diğer önemli faktör de hani İpek Yolu ve Edremit'e kıyasla daha uygun fiyatlı arsa ve konut seçenekleri sunabilmesi.
Daha ulaşılabilir yani.
Aynen, özellikle çevre yolu güzergahında kalan Bardakçı, Çolpan gibi mahallelerde ciddi bir yapılaşma ve gelişim görüyoruz şu anda. Tuşba'daki niş alanlarda daha çok bu profile hizmet ediyor aslında. Birincisi öğrenciye yönelik kiralama hizmetleri. Özellikle 1+1 ve 2+1 daireler çok popüler orada. Ve tabii bu alana yatırım yapmak isteyenlere danışmanlık vermek. İkincisi çevre yolu aksındaki arsaların geliştirilmesi süreçleri, yani imar durumları, planlamalar hakkında danışmanlık vermek önemli bir alan haline geliyor. Üçüncüsü de ilk evini alacak olan, daha uygun fiyatlı konut arayan yerel halka yönelik satış faaliyetleri. Yani Tuşba'da odak daha çok öğrenci, uygun fiyatlı konut ve o gelişen çevre yolu aksı.
Anladım. Bu üç merkez ilçenin farklı karakterleri ve sundukları fırsatlar bayağı netleşti şimdi. İpek Yolu ticari ve lüks merkez, Edremit göl kenarı ve villa yaşamı, Tuşba ise üniversite ve gelişim aksı. Peki analiz sadece bu merkezlere mi odaklanıyor yoksa daha geniş bölgesel fırsatlar da var mı? Özellikle o sınır ötesi yatırım danışmanlığı konusu benim çok dikkatimi çekti mesela.
Yok, kesinlikle sadece merkezle sınırlı değil ve evet, o sınır ötesi yatırım konusu Van için gerçekten stratejik bir öneme sahip. Yani Van'ın coğrafi konumu onu özellikle İran ve Irak vatandaşları için bir çekim merkezi haline getirmiş.
Hı hı.
İşte konut alımı yoluyla vatandaşlık veya oturum izni gibi konularda bu ilgiyi daha da artırıyor tabii.
Analiz de diyor ki bu kitleye özel adeta böyle paket bir hizmet sunmak büyük bir niş fırsat.
Paket hizmet derken?
Ve oturma izni başvurularında rehberlik etmek gibi o bürokratik süreçleri de kapsayan bir danışmanlık modeli düşünün. Burada kritik bir detay var ama. Eğer bu hizmeti Farsça veya Arapça bilen personel aracılığıyla sunabilirseniz, işte o zaman bu pazarda rakiplerinizden ciddi şekilde ayrışabilirsiniz.
Evet, dil faktörü çok önemli orada demek ki.
Kesinlikle. Bu gerçekten üzerinde durulması gereken hani Van'a özgü bir potansiyel.
Bu yabancı yatırımcı ilgisi kadar kentsel dönüşümün de Van için sıcak bir başlık olduğunu anlıyoruz analizden. Bu konuda neler öne çıkıyor peki?
Evet, kentsel dönüşüm de Van'ın emlak piyasasını şekillendiren ana dinamiklerden biri. Özellikle 2011 depremi sonrası bu konu daha da hız kazandı tabii. Hem İpek Yolu gibi merkezi ve eski mahallelerde hem de çevre yolu aksı boyunca mesela Edremit, Kalecik, Kevenli gibi gelişmekte olan bölgelerde hem TOKİ'nin hem de özel sektörün yürüttüğü ciddi toplu konut ve kentsel dönüşüm projeleri var.
Bayağı yaygın yani.
Evet, bu alanlarda uzmanlaşmak da bir emlak danışmanı için iki yönlü bir fırsat sunuyor aslında. Birincisi mevcut hak sahiplerinin hisse devirleri veya işte kat karşılığı anlaşmaları gibi süreçlerde aracılık etmek. İkincisi de bu dönüşüm projeleri tamamlandığında ortaya çıkan o yeni ve daha güvenli konutların satış ve pazarlamasını üstlenmek. Bu da hem sürekliliği olan hem de hacimli bir iş potansiyeli demek oluyor.
Anladım. Analizde bir de Erciş ilçesinin adı geçiyor, özellikle tarım ve turizm arazileri bağlamında. Bu merkezdeki konut piyasasından bayağı farklı bir alan gibi duruyor sanki.
Çok doğru, Erciş daha farklı bir pazar segmentine hitap ediyor. Van Gölü'nün kuzey kıyısında yer alıyor Erciş. Özellikle Çelebibağ, Salihiye gibi göle yakın bölgeleriyle öne çıkıyor. Buradaki niş fırsat daha çok arsa ve arazi odaklı. Yani göl kenarında yazlık ev yapmaya uygun arsalar olabilir, daha büyük tarım arazileri olabilir, meyvecilik, hayvancılık falan için.
Ya da turizm tesisi.
Aynen, ya da turizm tesisi, işte butik otel, pansiyon gibi bir şey geliştirmeye yönelik arazilerin alım satımı. Dolayısıyla burada hedef kitle de değişiyor. Daha çok tarımsal yatırımcılar veya turizm sektörüne girmek isteyen girişimciler.
Yani ona göre bir uzmanlık gerekiyor.
Analizi veya turizm yatırım fizibilitesi gibi konularda da bilgi sahibi olmak gerekiyor. Farklı bir uzmanlık alanı.
Peki, Van'daki bu çeşitli fırsatları ve farklı ilçe dinamiklerini konuştuk. Bütün bunların ortasında başarılı bir emlak danışmanı olmak için analiz hangi kritik noktalara parmak basıyor? Yani mutlaka şunlara dikkat edin dediği şeyler neler?
Analiz, Van pazarında başarının sırrının hem güçlü yerel ilişkiler kurmakta hem de bazı teknik detaylara yani işin mutfağına mutlak surette hakim olmakta yattığını söylüyor.
Üç tane çok kritik başlık öne çıkıyor. Birincisi ve belki de en hayati olanı deprem güvenliği. Yani 2011 depreminin travması hala çok canlı Van'da ve alıcılar için bir numaralı öncelik binanın güvenliği, tartışmasız.
Çok haklı bir öncelik tabii.
Kesinlikle. Dolayısıyla bir danışmanın portföyündeki yapıların ruhsat durumunu, zemin etüdü raporlarını, yapı denetim süreçlerini çok iyi bilmesi ve bu bilgileri potansiyel alıcılarla son derece şeffaf bir şekilde paylaşması şart. Hatta analiz diyor ki, özellikle yeni yönetmeliklere uygun güvenilir yapıları portföye alıp bunları öne çıkarmak bilinçli bir strateji olmalı. Güvenilirlik burada her şeyden önce geliyor.
Anladım. İkinci kritik nokta neydi?
İkinci kritik nokta, çevre yolu ve imar durumu. Şimdi yapımı devam eden veya planlanan Van Çevre Yolu sadece bir ulaşım projesi değil. Aynı zamanda geçtiği güzergah ve çevresindeki arazilerin kaderini değiştiren bir gelişme. Özellikle arsa yatırımı ile ilgilenenler için bu güzergahtaki imar planlarını, planlanan değişiklikleri ve özellikle 18. madde uygulaması gibi süreçleri yakından takip etmek hayati önem taşıyor.
18. madde uygulaması. O ne demek tam olarak?
Şöyle basitçe anlatayım. 18. madde uygulaması ham arazilerin veya tarla vasfındaki yerlerin imar planına göre yeniden düzenlenip, işte yolları, parkları ayrıldıktan sonra imarlı arsa, parsel haline getirilip hak sahiplerine dağıtılması işlemi. Bu süreç bir arazinin değerini katlayabilir de, beklenmedik şekilde düşürebilir de. Bazen yeriniz kayabilir, küçülebilir vesaire. Çok teknik bir konu.
Anladım. Bayağı kritik bir süreçmiş.
Çok kritik. Dolayısıyla özellikle Tuşba ve Edremit gibi çevre yolundan doğrudan etkilenen bölgelerdeki arsa satışlarında güncel imar planlarına ve tapu kayıtlarına hakim olmak danışmanın en önemli görevlerinden biri haline geliyor. Yanlış bilgi vermek büyük sorun yaratır.
Peki, üçüncüsü?
Üçüncüsü ise belki daha soyut ama Van'da bir o kadar önemli. Yerel güven ve referansa. Yani Van gibi sosyal bağların, eş-dost ilişkilerinin güçlü olduğu bir yerde, hele ki emlak gibi büyük paraların döndüğü, büyük kararların alındığı bir sektörde insanların size güvenmesi lazım. Sizi başkalarına tavsiye etmesi lazım. Bu başarının anahtarı.
Yani tanıdık faktörü önemli.
Aynen. Analiz de bu güveni inşa etmek için yerel müteahhitlerle, bölgedeki esnafla, banka şubeleriyle, kısacası piyasanın diğer aktörleriyle sağlam ve dürüst ilişkiler kurmanın altını çiziyor. Bu network, bu ağ hem satılık kiralık yeni mülkler bulma yani portföy oluşturma konusunda hem de potansiyel alıcı veya kiracılara ulaşma konusunda size inanılmaz kapılar açabilir.
Evet, bu üç kritik noktayı, deprem güvenliği, çevre yolu imar durumu ve yerel güven anladık sanırım.
Peki bu temeller üzerine nasıl bir genel strateji inşa etmek lazım? Analiz daha çok hangi tür mülklere veya müşteri segmentlerine odaklanmayı öneriyor?
Genel strateji önerisi aslında biraz çift yönlü gibi. Bir yandan özellikle merkezi ve değeri yüksek bölgelerde, yani İpek Yolu Merkez ve Edremit'in lüks kesimlerinde daha çok site içinde yer alan, işte sosyal donatıları zengin, havuzu, güvenliği, parkı falan olan kaliteli projelere odaklanıp birim başına daha yüksek komisyon geliri hedeflemek mantıklı görünüyor.
Daha karlı işler yani.
Evet, potansiyel olarak. Ancak diğer yandan analiz diyor ki herkese aynı şeyi satmaya çalışma. Yani müşteri segmentasyonunun önemini vurguluyor. Müşterilerinizi net gruplara ayırmanız lazım diyor.
Kimler mesela bu gruplar?
Şöyle ayırmış analiz. 1. Doğrudan oturmak için ev arayan yerel halk, yani ihtiyaç sahipleri. 2. Yatırım amacıyla alım yapanlar, bunlar şehir dışından olabilir, hatta yabancı olabilir. 3. Kiracılar, özellikle de öğrenci ve Van'a yeni atanan kamu personeli gibi özel ihtiyaçları olan gruplar. Başarılı bir stratejide her bir segmente farklı pazarlama kanallarıyla ulaşmayı ve onlara özel olarak seçilmiş ihtiyaçlarına uygun portföyler sunmayı gerektiriyor.
Yani kişiye özel yaklaşım gibi.
Aynen öyle. Örneğin öğrenciye One Plus One kiralık sunarken, İranlı yatırımcıya göl manzaralı villa göstermek gibi herkese aynı portföyü sunamazsınız.
Çok mantıklı bir yaklaşım gerçekten. Peki işin pazarlama ve müşteri bulma tarafına gelirsek, bu kadar farklı mülkü ve hedef kitleyi yönetirken Van özelinde etkili pazarlama nasıl yapılır? Hem satıcıyı yani portföyü hem de alıcıyı, kiracıyı nasıl bulmak gerekir?
Taşınmaz pazarlaması konusunda analiz oldukça somut öneriler getiriyor. Hoşuma gitti açıkçası. Birincisi görsel kalite ve güven inşa etme. Özellikle Edremit gibi manzarasıyla öne çıkan bölgelerdeki lüks konutlar veya villalar için sıradan fotoğraflar yetmez diyor.
Evet, o manzarayı satmak lazım.
Kesinlikle. Analiz, Van Gölü manzarasını, sitenin genel atmosferini, sunduğu olanakları havuz, peyzaj, sosyal tesis falan bunları vurgulayan profesyonel drone çekimleri ve kaliteli tanıtım videoları kullanılmasını şiddetle tavsiye ediyor. Ayrıca ilan metinlerinde sadece metrekare, oda sayısı değil, binanın yapım yılı, ısı yalıtımı gibi teknik detaylar, kat mülkiyeti mi, kat irtifakı mı, durumu nedir ve en önemlisi depreme dayanıklılığına dair varsa belgeli tabii bilgilerin netçe belirtilmesi alıcıda güven oluşturmanın anahtarı diyor. Şeffaflık yani.
Hı hı.
Peki ya yabancı müşteriler için?
İkincisi, hedefe yönelik yabancı pazarlama. Eğer hedefiniz İran ve Irak'tan gelen yatırımcılar ise, pazarlama materyallerinizi ve ilanlarınızı mutlaka Farsça ve Arapça olarak da hazırlamalısınız. Bu çok net. Bunun için sadece yerel portalları değil, bu ülkelerde popüler olan emlak portallarını ve ilgili sosyal medya gruplarını kullanmak gerekiyor. Aktif olmak lazım oralarda. Analiz ayrıca Nevruz tatili veya yaz ayları gibi İranlı turistlerin Van'a akın ettiği dönemlerde özel tanıtım kampanyaları veya etkinlikler düzenlemenin de etkili olabileceğini belirtiyor. Zamanlama önemli yani.
Doğru, o dönemler potansiyel artıyor. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü ise ticari ve arsa pazarlamasında teknik detaylar. Eğer bir arsa veya ticari mülk pazarlıyorsanız, yatırımcıların baktığı temel verileri ilanda mutlaka sunmalısınız diyor. Arsa için imar durumu kritik. Emsal, yani inşaat alanı oranı, taks, taban alanı katsayısı, kaks, kat alanı katsayısı. Bu teknik bilgiler net olmalı, ayrıca çevre yolu gibi ana arterlere bağlantısı, bölgenin gelişim potansiyeli ve eğer hesaplanabiliyorsa tahmini yatırım geri dönüşü süresi yani ROI, Return on Investment gibi bilgileri vermek ciddi ve bilgili alıcıların ilgisini çekecektir. Lafı dolandırmamak lazım.
Anladım. Pazarlama stratejileri oldukça net. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani bu pazarlayacağımız mülkleri nereden bulacağız? Portföy kazanımı nasıl olacak? Ve alıcı yatırımcılarla nasıl buluşacağız?
Portföy kazanımı yani satılık veya kiralık yeni yerler bulma konusunda analiz iki ilginç taktik öneriyor. Birincisi proaktif olmak. Yani oturup telefonun çalmasını beklemek yerine harekete geçmek.
Nasıl mesela?
Özellikle çevre yolu güzergahında kalan veya kentsel dönüşüm nedeniyle riskli yapı ilan edilmiş bölgelerdeki mülk sahiplerine doğrudan ulaşmak. Onlara mülklerinin mevcut durumunu ve yeni imar planları veya dönüşüm sonrası kazanabileceği potansiyel değeri gösteren ücretsiz bir piyasa analiz raporu sunmak.
Bir değerleme gibi yani.
Evet, bir nevi. Bu hem de iyi niyet göstergesi olabilir, hem de o mülkü portföyünüze katma şansı yaratabilir. İnsanlar genellikle mülklerinin gerçek değerini veya potansiyelini bilmezler. İkinci taktikse niş alanlara odaklanmak. Örneğin YDY'ye yakın bölgelerdeki ev sahiplerine ulaşıp özellikle öğrenci kiralaması konusunda kira garantisi veya tam kapsamlı mülk yönetimi gibi hizmetler teklif ederek portföy kazanmaya çalışmak.
Oo, bu cazip olabilir ev sahipleri için.
Kesinlikle. Özellikle şehir dışında yaşayan veya kiracı işleriyle uğraşmak istemeyen mülk sahipleri için çok cazip olabilir bu tür hizmetler.
Peki alıcı ve yatırımcı bulma tarafı?
Alıcı ve yatırımcı bulma tarafındaysa stratejiler daha da çeşitleniyor. İlk olarak daha önce konuştuğumuz yabancı yatırımcılar için Van Ticaret ve Sanayi Odası yani VATSO gibi kurumlarla işbirliği yapmak çok değerli olabilir. Odaya gelen yabancı iş insanı veya yatırımcı heyetlerine özel gayrimenkul tanıtım turları veya sunumlar organize etmek düşünülebilir. Profesyonel bir yaklaşım olur. Bunun yanında İran ve Irak'taki emlak portalları ve sosyal medya gruplarında sürekli aktif olmak şart tabii.
İkinci olarak,
İkinci olarak şehir dışından gelen profesyoneller hedeflenebilir. Van'a her yıl çok sayıda öğretmen, doktor, polis, memur gibi kamu personeli atanıyor. Bu kişilerin genellikle hemen taşınabilecekleri, bazen eşyalı, güvenilir kiralık konutlara ihtiyacı oluyor hem de hızlıca.
evet, tayin dönemi hareketliliği.
Örneğin atama dönemlerinde yoğunlaşan dijital pazarlama kampanyaları, Google reklamları, sosyal medya reklamları yürütülebilir. Doğru zamanda doğru kişiye ulaşmak yani. Üçüncü ve belki de en temel olanı da dijital görünürlük ve SEO. Yani Van dışında yaşayan ve yatırım yapmayı düşünen birinin Google'da Van'da karlı arsa yatırımı, Van Gölü manzaralı satılık villa veya Van merkezde güvenilir kiralık daire gibi aramalar yaptığında sizin web sitenizin veya ilanlarınızın üst sıralarda çıkmasını sağlamak.
İnternette bulunabilir olmak.
Kesinlikle. Bu da iyi bir web sitesi, kaliteli içerik ve arama motoru optimizasyonu yani SEO çalışmalarıyla mümkün. Artık dijital olmadan olmuyor.
Harika bir özet oldu gerçekten. Anladığım kadarıyla Van'da emlak danışmanlığında başarı gerçekten de iki farklı yetkinliği bir araya getirmeyi gerektiriyor. Yani bir yanda çok yerel olmak zorundasınız, güven ilişkileri kuracaksınız, mahalleyi, sokağı bileceksiniz, insanları tanıyacaksınız. Diğer yandaysa son derece teknik ve hatta uluslararası bir bakış açısına sahip olmanız lazım. İmar mevzuatından deprem yönetmeliklerine, dijital pazarlamadan yabancı yatırımcının beklentilerine kadar bayağı geniş bir alana hakim olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Tam olarak bu dengeyi kurabilmek önemli. Yani bir yandan deprem güvenliği gibi yerel hassasiyetleri asla es geçemezsiniz. Bu konuda en ufak bir şüpheye yer bırakmamalısınız. Çevre yolu gibi devasa bir altyapı projesinin piyasayı nasıl yeniden şekillendirdiğini sürekli takip etmelisiniz. Ama aynı zamanda Van'ın sunduğu o eşsiz fırsatları, yani sınır komşularından gelen yatırım potansiyelini veya turizmle iç içe geçmiş gayrimenkul dinamiklerini de görebilmeli ve değerlendirebilmelisiniz.
Fırsatları kaçırmamak lazım.
Ve tabii ilçelerin farklılıkları.
Aynen. Her ilçenin kendine özgü ruhunu yakalamak. İpek Yolu'nun ticari enerjisi, Edremit'in lüks ve sakin yaşam vaadi, Tuşba'nın genç ve dinamik yapısı. Bu farklılıklara uygun stratejiler geliştirmek başarının temelini oluşturuyor bence.
Bu analiz sayesinde Van emlak piyasasına gerçekten kapsamlı ve farklı açılardan bakma fırsatı bulduk diyebilirim. Umarız sizin için de sevgili dinleyicimiz, bu sohbet Van'ın potansiyeline dair yeni pencereler açmıştır ya da belki de genel olarak bir emlak piyasasını anlamak için sadece rakamlara değil, o bölgenin coğrafyasına, tarihine, kültürel dinamiklerine ve hatta komşularıyla ilişkilerine bakmanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır.
Belki burada üzerinde biraz daha düşünmek için şöyle bir soru bırakabiliriz. Ne dersiniz?
Tabii, buyurun.
Olan o tarihi, kültürel, ticari bağları düşünüldüğünde, acaba gelecekte bu bölgede yaşanabilecek olası siyasi veya ekonomik gelişmeler, olumlu ya da olumsuz sınır ötesi gayrimenkul talebini bugünkü eğilimlerin çok daha ötesine taşıyabilir mi? Ya da tam tersi farklı riskler doğurabilir mi? Bu hem büyük fırsatlar hem de dikkatli olmayı gerektiren belirsizlikler içeren, üzerinde kafa yormaya değer bir dinamik gibi duruyor sanki.
Evet, gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.